Nasıl ya? Arkadaşlar ya. Buraya yanarsa bu binalara gelir vallahi. İtfaiye gelmedi mi daha ya? Nasıl yanıyor ya?
Eski evlerden yine.
Evet, gene arka tarafta eski ev ya. Vallahi bilerek yaptım. Gene yanıyor vallahi billahi. Acayip.
Kablolar sizin.
Abi nerede bu ya?
Abisi ne?
Dur ya.
Abi içeride çocuk var ya, çıkarın ya. İçeride çocuk var ya.
Benim ev.
Çocuğu çıkartın, çocuğu çıkartın. Çıkart içeridekileri.
Koca karıyı çıkardınız mı Hamide yenge? Koca karıyı çıkardınız mı? Ha orada çıktı, çıkardık.
Allah'ım ben ne diyeyim?
Oraya da sarmış Fatma yenge günü oraya.
Yangın var, buraya bak yangın ya. Yangın var, yangın. Arkadan arkası ya.
Adam var içeride.
Cihaz açın ışıkları kapattı.
Amca var ya.
Evet, yangın karşıki binada başladı. Alevler karşı binayı da.
Dur girme oğlum, girme. İçeri.
Ciddi misin babaanne?
Yenge buradan mı çıkacak?
Evet, itfaiye geldi şu anda yangına su sıkıyor. Evet, şu anda yangın karşı eve de sıçradı. İtfaiye yanmakta olana müdahale ediyor. Karşıki binada da yanma başladı. Evet, alevler şu anda bizi de çok etkiliyor buradan. Biraz geri gitmemiz gerekecek. Evet, itfaiye karşı binaya da sıçrayan alevlere karşı söndürmeye çalışıyor.
Oraya o vuracak. Ayıplayı. O büyük merdiven mi vuracak oraya? Burası zaten yanmış ya.
Tamam da burası yanıyor diyorum, burası. Reis, bak burası yanıyor.
Evet, bu binaya da saran yangın itfaiye ekipleri tarafından bina tamamen yanmadan söndürüldü. Şu anda soğutma çalışması yapılıyor. Şu an yangın kontrol altına alındı. Çevreye yayılması önlendi. Tamamen söndürülmesi bekleniyor. Zaten ev kullanılamaz hale geldi.
Üstümüze gelin! Üstümüze gelin!
Ramazan Bey, sizin, bu yanan ev sizin komşunuz. Siz yangını ne zaman gördünüz?
Yangının ilk başlangıcında gördüm ve onda komşunun çocuğu bağırdı ev yanıyor diye.
Evet.
Ben direktmen hemen dışarı çıktım, itfaiyeyi aradım.
Bir ses falan duyuldu mu? Çünkü bu evde elektrik bağlı değil, tarihi tescilli bir ev.
Ya evde kimse yaşamıyordu benim bildiğim kadarıyla. Zaten boş evdi yani.
Evde kimse yoktu. Boş evdi. Patlama sesi duyulmuş. Siz de duydunuz mu böyle bir ses geldi?
Patlama sesi yangın çoğaldıktan sonra patlama sesi oldu.
Yani alevlerden sonra patladı.
Aynen, alevlerden sonra patlama sesi oldu.
Yani patlamadan sonra alev olmadı.
Yok yok, patlamadan sonra olmadı. Direktmen ev tutuştuktan sonra bir müddet alevler parlayınca patlama yaptı ondan sonra.
Peki sizin bir şüphe var mı mesela? Yani evde oturan yok, elektrik yok. Ne olabilir sizce?
Vallahi bilinçli yakma gibi bana göre. Bana göre bilinçli yakma.
Diyorsunuz.
Bana göre öyle.
Çünkü iki ev yukarısı, iki ev yukarısı da yanmıştı.
Şimdi orası elektrikten belli.
Evet.
Ama orada duran yok.
Ama burada elektrik yok.
Orada duran yok. Elektrik yok, bir şey yok, hiçbir şey yok yani.
Yani artık itfaiyenin vereceği rapora göre şey yapıp biz bir şey diyemeyiz.
Aynen öyle, rapora göre.
Ama böyle bir şüphe diyorsunuz yani.
Ya çevrelerde misal orada okul var, okulda kamera vardır, kuaförde kamera vardır.
Peki burada balicilerin kaldığı, balicilerin falan girdiği, beklediği yerde niye öyle bir şey görmüş müydünüz?
Vallahi hiç öyle baleci, tinerci görmedim şimdi, yalan yok abi.
Görmediniz. Geçmiş olsun diyelim. Komşu olarak biz zarar görmediniz siz.
Aynen öyle. Yok, bir zarar görmedik, Allah'a şükürler olsun.
Tamam, geçmiş olsun. Teşekkür ederiz.
Sağ ol abim, Allah kolaylık versin.